Dünya gündeminin ardından yeniden yurda dönüyoruz. Efendim, Saadet Partisi Almanya temsilciliğini açıyor. Bu kapsamdaki bir program için Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Oğuzhan Asiltürk ve Genel Başkan Profesör Doktor Mustafa Kamalak Almanya'ya gitti. Asiltürk ve Kamalak T V beş mikrofonuna açıklama yaptı.
Saadet Partisi Almanya temsilciliğini açıyor. Bu kapsamda Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Oğuzhan Asiltürk Almanya'ya gitti. Almanya'daki havalimanına inen Asiltürk'ü başta Saadet Partisi Almanya temsilcisi Abdüssamet Sami Temel olmak üzere çok sayıda milli görüşçü karşıladı. Oğuzhan Asiltürk T V beş mikrofonuna açıklamada bulundu.
Almanya'da, sonra diğer e, Avrupa ülkelerinde de e, partimizin temsilciliğini e, bir bir açacağız. Önce Almanya'dan başladık. Bu Saadet Partimizin temsilciliğidir. E, Saadet Partimizin Türkiye'deki çalışmaları Almanya'daki e, buradaki vatandaşlarımıza e, aktarılacak. Tabii buradaki insanlar e, Türkiye'deki e, çalışmaları bilmediği için gidip oy kullandıkları zaman e, çok sağlıklı bir tercih yapamayabilirler. E, onun için e, Almanya'da bütün bu partimizin ne olduğunu, ne manaya geldiğini e, buradaki e, vatandaşlarımıza, e, Almanya'daki çalışan e, Türk kardeşlerimize, işlerimize anlatacağız bu çalışmalarla. Almanya'da alışılagelmiş şölen tabiri var, onu kullanıyorsunuz. Ama partimizin açılışı ve tanıtılmasını yapacağız inşallah Cuma günü.
Saadet Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Mustafa Kamalak da Almanya'daki program için Almanya'ya hareket etti.
E, Almanya'ya gidiyoruz. E, amaç
Almanya'ya gitmek için İstanbul Atatürk Havalimanı'na gelen Kamalak'ı çok sayıda partili karşıladı. Kamalak da havalimanında T V beş mikrofonuna açıklama yaptı.
Almanya'ya güçlü bir ekiple gidiyoruz. Genel Başkan yardımcılarım, bir durumu müsait olanlarla, başta dış ilişkilerden sorumlu olan değerli ağabeyimiz, kıymetli büyüğümüz Temel Karamollaoğlu Bey'le, öbür taraftan Yüksek İstişare Kurulu Başkanımızla ve bir kısım Genel İdare Kurulu üyelerimizle e, Almanya'ya gidiyoruz. E, Amacımız hem oradaki gönüldaşlarımızla bir araya gelmek ve hem de ve asıl itibariyle orada Milli Görüş'ün Saadet Partisi'nin Almanya temsilciliğini açmaktır. Orada e, arkadaşlarımız bunun hazırlıklarını yapmışlardır. Temsilciliğimiz orada kuruldu. Biz de inşallah onun açılışını yapacağız. Biz şuna inanıyoruz. Tüm insanlığın saadeti için, Bütün beşeriyetin mutluluğu için milli görüş ilkelerine ihtiyaç olduğu kanaatindeyiz. Biz ne istiyoruz? Diyoruz ki her şeyden önce ülkeler yaşanabilir bir ülke olsun. Sadece Türkiye'miz değil. Bütün ülkeler, Almanya'sı, Fransa'sı, İngiltere'si vesairesi. Bütün ülkeler yaşanabilir bir ülke haline gelmelidir. Çünkü bu dünyada herkes için yetecek miktarda yer de vardır, nimet de vardır. Ama yazık ki adil bir düzen yok. Adil bir düzen olmadığı için de güçlü, kaba kuvvet sahipleri ülkeleri sömürmeli, sömürmeyi, insanları ezmeyi kendileri için bir hak gibi görüyor. Halbuki kaba kuvvet, zulmane davranışlar bir hak sebebi olamaz. Bir kimse yahut bir devlet kendi gücüne diyor, kaba kuvvetine güvenerek mazlum milletleri ezemez, ezmemesi lazım. Peki ne yapmak lazım o halde? Yeni bir dünya diyoruz biz. Bütün insanların huzur içinde, barış içinde, kardeşlik duygusuyla yaşayabileceği yeni bir dünya. Nasıl olacak bu? Adalet üzerine kurulu bir dünya. Adalete herkesin ihtiyacı vardır. Adaletin olmadığı yerde zulüm var demektir. Zulüm içinde de hiç kimse mutlu olamaz, huzurlu yaşayamaz. Son tahlilde zulmeden bile, zulmeden dahi kendi icraatından rahatsız olur. Önünde sonunda. Çünkü her insanın içerisinde vicdan denilen bir kavram vardır. İnsan öfkeyle, hiddetle, kaba kuvvetle, mevki, makam hırsı ile belki çevresine zulmedebilir. Ama gün gelir o vicdan insanı kemirir. Dolayısıyla tüm insanların mutlu olabilmesi için, bütün ülkelerin huzur içinde yaşayabilmeleri için yeni bir dünyaya, adil bir düzene ihtiyaç olduğu kanaatindeyiz.
Saadet Partisi Almanya'da açacağı temsilciliğin tanıtımını Cuma akşamı yapacak. Programa başta Asiltürk ve Kamalak olmak üzere Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Temel Karamollaoğlu, T V beş Yönetim Kurulu Başkanı ve Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi Yakup Budak, Gençlik Kolları Genel Başkanı Fatih Aydın ve çok sayıda partili katılacak.
Oğuzhan Bey.